Gülerken görmedim senin yüzünü, hep yokuş eyledin benim düzümü. Bilerek yaşatıyorsun hüzünü, barışın ellere kavgan bana mı? Bilerek yaşatıyorsun hüzünü, barışın ellere kavgan bana mı? Barışın ellere kavgan bana mı? İçinde şeytan var dışınsa melek, kavun diye yediriyorsun kelek. Bir kişiye yüklenmez onca şelek, bahar yaz ellere kışın bana mı? Bir kişiye yüklenmez onca şelek, bahar yaz ellere kışın bana mı? Bahar yaz ellere kışın bana mı? Kafamda çarpışır çok fazla soru, hemen kaçıyorsun görünce zoru. Allah'ım büyüksün aklımı koru, duan ele intizarın bana mı? Allah'ım büyüksün aklımı koru, duan ele intizarın bana mı? Duan ele intizarın bana mı?